Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Minecraft'ta hastane yapacağız. Bakalım arkadaşlar hastane yapıp kaç kişi iyileştirebileceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada siz de videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin aboneniz benim için arkadaşlar çok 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 önemli. Hadi bakalım üç yüz bin abone olmam için yardım edin. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim, hastanemiz için güzel bir yer bulalım. Daha sonra yapmaya başlayalım. Bu arada e, yaratıcı modda yapacağız ama arkadaşlar bloklarımızın hepsini tek tek tekrardan vereceğiz. O yüzden arkadaşlar hile sayılmıyor gibi olacak. Şöyle hemen hızlıca gideyim. Ee, nereye yapayım? Aa buldum bile. Şuraya yapabiliriz arkadaşlar. Hemen sandığa götüreceğim. Daha sonra arkadaşlar ne kadar blok kullandıysam o kadar blok arkadaşlar tabii ki de ee, hepsini bırakacağım. Hatta ben direkt sandığı bırakırım arkadaşlar yaratıcı moda. Şöyle şu şurada kalsın, hemen diğerini de alalım. Hadi koş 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 koş. Vallahi arkadaşlar hastaneyi on numara büyük yapacağım. Ee, büyük yapmamın sebebi de arkadaşlar köyümüzde hastalık yaşayan çok fazla köylüler oldu. Onlara yardım etmek için yapacağım bunu. Şimdi ilk önce ee, şunları alayım arkadaşlar ben. Tamam, bu kalsın. Ee, şunu alalım. Kazma küreye gerek yok arkadaşlar. Niye aldım ben de bilmiyorum. Ee, şunları alabilirim aynen. Tamam ya. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. İlk önce alt katmanı halledeceğim. Alt katmanımız arkadaşlar şunlar olacak. Şöyle hemen komutla halledeyim onu ben bir. Ee, hemen şu şekilde. Evet arkadaşlar bunu yaptım. Şimdi hızlıca devam edelim. Hop. Ee, ne taraf yapacaktım bir dakika şöyle bakayım. Ee, şöyle yapalım ya aynen arkadaşlar. Hemen şuradan bir merdiven alacağım. Şöyle merdivenimi alayım. Hop buradan böyle arkadaşlar merdivenden çıkma yolu yapalım. Hop böyle. Şöyle buradan bir çıkışımız olsun. Vallahi arkadaşlar elimden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar siz de videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu paylaştıkça arkadaşlar sizler için daha fazla böyle e, yerler yapmaya çalışacağım. Do- dükkan olur. İstediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hepsini halletmeye arkadaşlar elimden geldiği kadar e, yapmaya çalışacağım yani. Şimdi bu kadarcık büyüklük yeterli olur mu diyeceğim de yok be, ne yeterli olması arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam. Alt katmanı hallediyorum şu anda arkadaşlar. Diğer taraflar çünkü biraz daha kolay olacak. Şöyle. Hop burayı böyle alt katmanı şu kadarcık olsun yeterli aynen. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Aynen ya bu kadarcık yeterli olur arkadaşlar. Ee, şuraya da şöyle bir hemen şekil verelim. Hop yanlarına. Ver, ver, ver. Tamam bu kadarcık yeterli olur.
Hemen diğer tarafı da arkadaşlar yapalım. Şöyle. Hop tamam. Burayı da hallettik. Hatta bir dakika bu yanlış oldu yanlış oldu yanlış oldu. Şuraya arkadaşlar bir iki yapacağım. Aynen şöyle bir iki yapalım. Yan taraftan dolaştırırsak daha da güzel durabilir. O bizim için daha da iyi olur. Bu arada bazı yerler arkadaşlar hızlandıracağım. Orayı da arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu sizi sıkmak istemiyorum. Hem arkadaşlar hastanede e, hastaları da kontrol etmek istiyorum. Hem de arkadaşlar sizlere hastanenin nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim sizlere. Şöyle şunları ben bir atayım. Şunları al, şunları at. Hop şunları al, at, at, at. Tamam bunları da at. Güzel. Hop arkadaşlar bunları hallettim. Şimdi ilk önce yapmamız gereken arkadaşlar bizim yap, e, yaptığımız yerin şöyle bir e, yerini oluşturmak. Bu bizim alt katmanımız olacak. Şöyle alt katmanını bir oluşturayım. Çok fazla büyük yapmaya gerek yok. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar büyük olması bizim için daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar hastane büyük oldukça hem arkadaşlar daha fazla müşteri alırız. Yani müşteri dediğim de şu hasta alırız. Daha fazla arkadaşlar köylü iyileşir. Hop bunları tamam. Kapımız orada olsun. Kapımızın büyüklüğü ee, şöyle olsun yeter tamam ya. Üç, üçlü olsun yeter arkadaşlar. Şimdi gerekli olan şeyleri yapıyorum. Hmm, şöyle bir bakayım şekline. Hmm. Aslında şu yandan da bir yer yapabilirmişim ha. Yapalım ya arkadaşlar, zamanımız var. Aynen şu yandan da yerimizi yapalım. Hemen yapıp arkadaşlar ben bir geleyim oraya. Evet arkadaşlar bu tarafa bitirdim. Şimdi tekrardan devam edelim yapım, yapımıza. Şöyle ilk önce arkadaşlar ee, bunun bir boyutunu oluşturacağım ben. Şöyle buradan böyle arkadaşlar hemen bunu tamamdır. Şöyle bakalım koduna. Tamam. Hop bunu buradan böyle yaptım. Hop diğer tarafı da arkadaşlar aynı şekilde yapalım. Ee, şurayı da şöyle hallettik. Tamam burası da oldu. Süper oldu. Hemen arkadaşlar şurayı da halledelim. Tamam burayı da hallettim. Vallahi arkadaşlar bu hastane var ya on numara beş yıldız olacak. Vallahi arkadaşlar bu sefer kendime güvenim bayağı var. O yüzden arkadaşlar elimden geldiği kadar arkadaşlar e, yardım etmeye çalışacağım köyümüze. Tamam burayı hallettim. Şimdi üstüne bir kat daha arkadaşlar şundan çıkacağız. Yani kuvarstan çıkacağız. Hemen orayı da ben bir halledeyim. Hatta buradan arkadaşlar şöyle yapsam. Yani ikinci kat olacak zaten. Şurayı şöyle hallettim. Daha camları eklemedik arkadaşlar. Şekline bakmayın siz. Onun daha şekli e, oturmadı yani. Hemen arkadaşlar şurayı da şöyle yapalım. Hop bir dakika. Şuradan şuraya tekrardan bir e, tuğla yapalım. Aynı şekilde burayı da yapalım. Daha ekleyeceğimiz e, bazı yerler var. Ama onlar arkadaşlar kolay yerler olduğu için sıkıntı olmaz bizim için. Şöyle. Tamam. Ee, hemen burayı da böyle yaptık. Hemen yukarıya çıkalım. Şuraya da şöyle yapalım. Oh be. Vallahi arkadaşlar ne güzel oluyor lan vallahi hastanemiz. Ben çok beğendim Valla. Hızlı bir şekilde hem hastanemizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi bayağı güzel bir hastanemiz oluyor. Şöyle e, hastalar arkadaşlar hızlı bir şekilde tedavi edebileceğiz. O beni çok mutlu ediyor. Şimdi şunun arkadaşlar bize şeyi lazım. Hemen ona bakalım. E, andesitin arkadaşlar yarım bloğu lazım. O zaman hemen slab yazalım. Slab slab slab. Şu muydu? Yok, bu değil. Bunun değişiği. Şu mu? Yok, bu da değil. Allah Allah. Nerede o ya? Bir dakika, onu bulmam lazım. Ee, bu mu? Bu mu? O da değil. Şu da değil. O zaman bundan yapalım. Ne olur ki? Bir şey olmaz. Aynen. Bundan yapalım arkadaşlar. Hemen bu kapının önüne şurada yapacağım. Buraya da arkadaşlar hastane logosu gelecek. on numara olacak. Hemen bir tane kırmızı lazım bize. Şu kırmızıyı alayım. Nerede kırmızı? Hop aldık arkadaşlar. Buraya hemen şu şekilde böyle bir tane yapacağım. Hemen aynı şekilde arkadaşlar. Buraya da şöyle buraya yapacağım. Hop oldu. Üst kata da arkadaşlar son olarak son kuvarsımızı çekiyorum. Hop şöyle kuvarsımızı çektim. Aynı şekil burayı da arkadaşlar şöyle çektim. Gördüğünüz gibi hastanemizin arkadaşlar şekli şu anda böyle gözüküyor. Şimdi hemen e, camlarımızı ekleyelim arkadaşlar. Şöyle camlarımıza bakalım bir. E, hangi camlardan varmış? Bundan varmış. Tamam. Bunu hemen arkadaşlar yapalım. E, şöyle bu kadarcık cam yeterli olur bizim için şu an. Şöyle yapalım. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Hop buraya bir tane. Bir tane buraya yaptım. Tamam, şöyle bakalım. on numara duruyor vallahi arkadaşlar şu an. Güzel duruyor. Hemen yan tarafları da halledelim. Şöyle iki tane buraya. Hop iki tane de buraya kattık mı? Şöyle simetri oldu mu diye bakalım. Simetri de oldu. Ee, başka katacağımız yer var mı? Şu tarafları da katabiliriz. Ama ilk önce şunu arkadaşlar bir yerini değiştirmemiz lazım o zaman. Şöyle buraya bir tane kattım. Bir de şuraya bir tane kattım mı? on numara durur arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi camın önemi bu yüzden var arkadaşlar. Cam olmazsa yani e, güzel olmuyor. Bayağı gıcık oluyor. Hmm, camı başka nereye ekleyebilirim? Şuraya ekleyebiliriz. Aynen. İki tane şurada kalsın. İki tane de şurada kalsın. Ee, şuraya da bir tane ekledim mi arkadaşlar? Şöyle. Hatta dur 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 dur. Buraya arkadaşlar şey yapalım. Bir dakika, şuraya hemen bir kapatayım tekrardan. Şöyle kapatalım. Aynı şekil. Şuraya da arkadaşlar tekli yapacağım. Şöyle bir, iki ve üç. Tamam, burayı da hallettik. Şöyle yan tarafa da iki. Buraya da iki. Tamam. Vallahi arkadaşlar çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim ya. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi yaptık. Hemen yan tarafları da şöyle ikişer ikişer arkadaşlar halledelim. üç blok bırakıyoruz. iki tane katıyoruz. üç blok bırakıyoruz. iki tane katıyoruz. Vallahi arkadaşlar siz de yaratıcı Moda geçerek benim videomu izleyip arkadaşlar siz de böyle evler yapabilirsiniz yani. Ben kafamdan yaptığım için bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Zamanında da zaten arkadaşlar bayağı ev yaptım, yapmıştım sizlere karşınızda. Ee, şöyle şurayı da hallettim. Tamam, burayı da hallettik. Vallahi arkadaşlar nasıl oldu ya? Of be. O kadar heyecanlıyım ki şu an arkadaşlar, doktor olacağım. Ben doktor olacağım. Heh, tamam, şurayı şöyle hallettim, güzel. Tekrar arkadaşlar bir logomuz. Bir de arkadaşlar şuraya kapı. Hemen kapımızı da ekleyelim. Hop şuradan en güzel kapıdan arkadaşlar olsun. Bir dakika, bu değil. En güzel kapı şu. En şekil kapımız bu. Şunu da şöyle kattım. Üf be. İşte arkadaşlar, işte hastane böyle olur. Hatta şunu bir de arkadaşlar şöyle en köşeye katayım. Hop şöyle tamam. Oldu işte ya. Şimdi arkadaşlar benim bunun içini yerleştirmem lazım. Hemen arkadaşlar yer, yerler yapalım. Şimdi ilk önce birinci yerimiz burada olsun. Burası arkadaşlar görüşme yeri. İkinci kata çıkması için şu taraftan gitmesi gerek. Orayı da halledeceğiz şimdi. Bir dakika o zaman. Dur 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 dur. Şurayı halletmesi için ee, şuradan yapsam aynen burası olur bak. Burası olur arkadaşlar. Camı da kapatmıyor. Şekli de bozmuyor. Süper. Tamam. Burayı hemen arkadaşlar halledelim şöyle. Tamam, burayı hallettim. Kapılar arkadaşlar iki kapılı olacak bu sefer. Ee, burası yatma yeri olabilir. Aynen hastanenin arkadaşlar ilk, ilk kısmı olabilir burası. Ee, şuradan bir merdiven çekeriz. Şurası şöyle bir merdiven olur. Şöyle dörtlü. Hemen arkadaşlar buradan da merdivenimiz olur. İkinci kata çıkabilmemiz için. Tamam, burası da arkadaşlar bizim acil yerimiz olur. Acil için arkadaşlar yataklarımızı buraya katarız. Ee, hemen merdiveni katacağım. Bir dakika, o merdiveni bulmamız lazım. Merdiven merdiven. Aha da bulduk. Tamam, güzel. Hemen şöyle kapımızı atalım. Hemen şöyle merdivenimiz arkadaşlar buradan olacağı için ee, şöyle yapacağım. Böyle. Böyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Tamam, burayı da böyle yaptık. Tamam. on numara oldu arkadaşlar vallahi ben çok beğendim. Şöyle hop. Tamam, güzel. Şurayı şöyle kapatayım. Geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Burayı kıralım. Heh, tamam, böyle geçiliyor arkadaşlar. Sorun yok. Ee, şimdi burası önemli arkadaşlar. Şuraya güzel bir yer yapacağım. Hemen burayı da kapatayım. Bu şekilde. Ee, şu alt kısmını arkadaşlar kuvarsa yapalım. Şekil dursun biraz. Hop şöyle. İkinci yerimiz burası olsun. Ee, randevu yerimiz arkadaşlar bu tarafta olacak. Ee, orayı nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Orayı şimdi düşünmemiz lazım. Ee, randevular arkadaşlar üst kattan yerine aş aşağıdan alabilirler aslında ya. Aynen aynen. Burada arkadaşlar randevularını alırlar. Burası acil yeri olur. Yukarısı arkadaşlar doktorların yeri olur. Hmm, o zaman burası doktorun yeri olsun. Şurayı şöyle küçük bir tane arkadaşlar doktorun yeri hemen halledelim. Hop bu şekilde. Bir dakika. Hop böyle yaptım.
Daha sonra burayı kapattık arkadaşlar. Şöyle doktorun yeri bir katlı olsun. Ee, şuraya güzel bir cam ekleyebiliriz. Ama arkadaşlar onunla uğraşmayacağım çünkü bayağı uğraştırır bizi. Hemen şu alt kısmı arkadaşlar şöyle. Ee, burayı böyle yaptım. Tamam. Burayı şöyle. Tamam, camlarla ekleyelim. Şöyle güzel bir şekli olsun. Otopark yeri yapmayı düşünüyorum ama onu sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Şu an videoda ekleyemeye çok fazla zaman kaybetmiş oluruz. Şöyle bakayım. Tamam. Hastanemiz arkadaşlar hazır. Hemen bunun içini ben bir doldurup arkadaşlar hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, içeri doldurmayı başardım. Şimdi sizlere arkadaşlar tek tek işlerini gezdireceğim. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bizim ilk önce kayıt yapma yerimiz olacak. Burada hastanede arkadaşlar ilk önce kayıtlarımız olacak. Şuraya bir televizyon eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatta ona biz ekleyelim şimdi sizlerle beraber. Şöyle ee, böyle arkadaşlar televizyondan kayıt, yani kay, kaçta olduklarını arkadaşlar, sıra kaçta olduklarını buradan görebilecekler. Hatta şuraya da şöyle ekleyeyim ki arkadaşlar herkes görebilsin. Ee, daha sonra burada arkadaşlar acil yerimiz var. Burada yataklarımız var arkadaşlar. Burada serummuş, iğneymiş. Onları tek tek arkadaşlar burada halledebilecekler. Ee, o iğneler de arkadaşlar yarın tek tek getireceğim. Onları şu an bulamadım. Ee, şöyle arkadaşlar üst kata çıkalım. Burası acilimizin yeri zaten. Burası arkadaşlar bizim özel yerimiz. Burasının şifresini ben kattım. Bunu da arkadaşlar hastanedeki çalışanlara hepsini tek tek vereceğim. Ee, buranın şifresi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Görenler görsün yani. Burası bizim ilaç yerimiz olacak. Burada arkadaşlar her türlü ilacı bulabilecekler. Sağlıkla alakalı, iğne ile alakalı. Bütün serumlarmış arkadaşlar. Buradan hepsini tek tek bulabilirler yani. Bunları da arkadaşlar buraya katmayı tercih ettim. Hemen şurayı şöyle yeniden açalım. Şöyle tamam. Ee, burada arkadaşlar doktorlarla e, şey randevu aldıktan sonra buraya gelecekler. Burada da arkadaşlar tabii ki de tedavisini olup hemen evine geri dönecekler ilaçlarını alıp. Ee, tabii ki tedavisi çok zorsa da arkadaşlar acile gidip serum ya da arkadaşlar böyle e, acil yeri de yapılacak bu arada. Şu anda o odayı ayarlayamadım. Çünkü arkadaşlar o odalık bir yer yok şu anlık. Orayı da ayarlayacağız ameliyat yeri için. Ee, buraya da arkadaşlar şöyle hmm, televizyonla ekleyeceğim. Buraya da arkadaşlar oturup sırası geldiğinde hızlıca gelebilmeleri için, hatta onlar için de sizlerle beraber hemen şuraya bir koltuk katalım arkadaşlar. Şöyle hop. Buraya da oturup arkadaşlar beklesinler. Şöyle şuraya kattım, ikişer ikişer şuraya da katalım. Hop, buraya olmaz, bir dakika düşerler oradan. Heh, buraya kattım, tamam. Bu kadarcık yer yeterli arkadaşlar şu anlık. Ee, şu şuraya masa katayım. Buraya arkadaşlar belki eşyalarını falan katmak isteyen insanlar olur. Aynen. Tamamdır. Bu kadarcık arkadaşlar şu anlık böyle bir yer yaptım yani. Yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, hastaneye arkadaşlar Birazdan zaten e, doktorlar da gelecek. Her şey arkadaşlar on numara beş yıldız oldu. Sizce arkadaşlar nasıl oldu? Bir yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi yarın da arkadaşlar artık tedavi için arkadaşlar bekleriz hepinizi. Neyse arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizlere elimden geldiği kadar sıkmamaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hadi görüşmek üzere. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.